Merhabalar, bir soru sorabilir miyiz? Sizce ilahi kitaplar olmasaydı da doğru yolu bulabilir miydik?
Bulamazdık.
Neden?
Çünkü onlar bize bir yol göstericidir yani. E şöyle söyleyeyim, e, bizim rehberimiz gibidir. Yani biz bile şu an mesela gidip okula okumadan, kitap okumadan bir şey bilemiyoruz. Onlar da e, bizim dinimizi öğretiyorlar yani bize.
Bulamazdık.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Yani şimdi Kur'an-ı Kerim falan olmasa bize kim yol gösterecek? Her şey değişerek günümüze gelirdi bence.
Bulabilir miydik? Bulabilirdik. Neden bulamayalım ki? Videolardan bulabilirdik.
Videolardan.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Kolay
Peki. Hayır. Sizce ilahi kitaplar olmasaydı da doğru yolu bulabilir miydik?
Yok, bulamazdık.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Öyle çünkü.
Bulamazdık nasıl?
Neden öyle düşünüyorsunuz?
İlahi kitaplar olmadan nasıl yol bulabiliriz? Onlar bize yolu gösteriyor zaten.
Peki, çok sağ olun, çok teşekkürler.
İlahi kitaplar olmasa doğru yolu bulamazdık ya bence.
Neden?
Bilmiyorum yani, onlar bize yol gösteriyor ya.
Bulamazdık.
Neden?
Bir fikrim yok şu an.
Sizce ilahi kitaplar olmasaydı da doğru yolu bulabilir miydik?
Bulamazdık.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Yani onları okumasak nasıl bulacağız ki?
Peki, çok sağ olun, çok teşekkürler. Sizce ilahi kitaplar olmasaydı da doğru yolu bulabilir miydik?
İlahi kitaplar olduğu halde bile biz doğru yolu bulamıyoruz ki.
Başka bir düşünceniz var mı?
Yani başka bir düşüncem nasıl? Yani ilahi kitaplar olsa bile şimdi şu anki gençler o kitapları okuma gereksinimine bile bulunmuyorlar. Hani sadece şu an internet üzerinden hani duyulanlar, duyulanlar diyelim. Ondan yola çıkarak inanmaya çalışıyorlar ki bu da yanlış bir şey. Zaten bizim Kur'an-ı Kerim'imiz var, hadis-i şerif kitaplarımız hepsi var. Mevlana'nın yazdığı kitaplar var. Onlardan zaten okusalar, hani bir kitabı açıp okumayı yetinseler bile yeterlidir diye.
Sizce ilahi kitaplar olmasaydı da doğru yolu bulabilir miydik?
Bilmem. <laughs>
Bir düşünceniz yok mu?
Hayır.
Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda karşınızdayız. Evet, bugünkü sorumuz Allah ilahi kitapları göndermeseydi doğruyla yanlışı ayırt edebilir miydik? Yani insan kendi aklıyla, kendi fikriyle, kendi vicdanıyla doğruyu ve yanlışı bulabilir mi? Eminim bazılarınız bulabilir, bazılarınız da bulamaz diyecektir. Ancak e, burada cevaba geçmeden önce sorudaki doğru kısmını incelemek lazım. Doğrular bazen değişebiliyor. Bize göre doğru olan aslında doğru olan olmayabiliyor. İşte aslına bakarsanız belki de insan aklı ve vicdanıyla doğru olanı yapmaya meyilli olmuş olabilir. Doğru olanı yapmak istiyor olabilir. Ancak doğruyu kim belirleyecek? İşte bütün mesele bu. Bazı ahlaki kurallar vardır.
Ve bu kurallara herkes uyması gerektiğini bilir. Örneğin bir insan öldürmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu, hırsızlık yapmanın, başkasının malına zarar vermenin ne kadar kötü olduğunu herkes bilebilir. Ancak faiz yemenin neden haram olduğu ya da faizin doğru olup olmadığı konusunda hepimizin farklı fikirleri olabilir. Yani neden doğru olmasın ki diyebiliriz. İşte burada sevgili arkadaşlar bizim bilmediğimiz işin bazı gerçekleri var. İşte arkadaşlar bizim doğruları gösteren bir rehbere ihtiyacımız var. Bu da Allah'ın gönderdiği ilahi kitaplarla mümkün ancak. Allah ilahi kitaplarındaki kurallarla birlikte bize doğruyu ve yanlışı göstermiştir. İşte arkadaşlar, ilahi kitaplar olmadan, Allah'ın gönderdiği peygamberler olmadan doğruyu bulabiliriz belki ama asıl soru gerçekten bizim bulduğumuz doğru, doğru mu? Ateistlerin dediği gibi ilahi kitaplar olmadan da biz doğru olanı, düzgün olanı yapıyoruz. Ancak şunu unutmamak gerekir ki e, doğrular ve doğru olan davranışlar ancak ve ancak Allah'ın gösterdiği doğrular çerçevesinde yapılabilir. İşte ateistlerin düştüğü büyük yanılgılardan birisi de budur arkadaşlar. Dolayısıyla doğruyu ve yanlışı ayırt edebilmek için birçok kişinin dediği gibi kılavuza ihtiyacımız var. Kılavuzumuz peygamber, kitabımız Kur'an olması dileğiyle. Hoşça kalın.